Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi SonOyuncudayız arkadaşlar. Bugün SonOyuncu'da BedWars oynayacağız. Ve arkadaşlar bugün konum en iyi BedWars texture pack'leri arkadaşlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk texture pack'le karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu texture pack Latency 16x FPS texture pack. Bu videoda özellikle FPS yani 16x pack'ler seçtim, FPS boost olsun için, herkes için iyi olsun diye. Hemen şuradan 12 tane demirimizi alalım. Bir tane gap alacağım. Tamam. Sağında mısın, solunda mısın? Solundasın kanka. Gel bakalım. Böyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar sizler de aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Buradan niye öyle bir daha yeni bir bug oldu? Ve sarı yokmuş. Tamam. <laughs> Buradan biraz daha bir materyallerimi alalım. Evet, şimdi buradan ortaya doğru gidiyorum. Adamlara rushlayacaktım. Vazgeçtim. Buradan bir gidelim. Tamam. Elmasa geldik sanırım. Hadi alalım elmaslarımızı. Tamam. Tamam. Direkt bunları alacağım ve obsidyen yapacağım. 8 tane yetiyor galiba <laughs> SonOyuncu'da. Hemen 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 gidelim. Yani sarının base'inden dolaşacağım ama. Hadi bakalım. Hemen şuradan biraz base'imize doğru gidelim. Sanırım biraz pingim var benim ya. Daha demin tuhaf bir şey oldu. Hemen şuradan biraz bir obsidyen alacağım. Çok güzel abi. Şöyle bir kapatalım. Simetrik olsun. Bu arada arkadaşlar texture pack'leri Discord'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord sunucumun linki var. Oradan gelip texture pack'leri indirebilirsiniz. Sizler de oynayabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Maviye doğru bir gidelim yavaştan. Kırılmamış. Düşecektim bak. Bakalım ne kadar gelmişiz. İyi gelmişiz. Hop. Atladık, çok güzel. Evet, hemen gidelim bakalım, adamları keseceğiz inşallah. Nasip de varsa. Şimdi bir gap'imi yiyeceğim. Burada mavi var, çok güzel. Bu arada biraz soğum ya. Bir bomba alalım. Kalanına gene blok alalım. Şunu öyle, tamam, çok güzel. Şimdi kim kaldı abi? Bana gidiyor galiba arkadaş. Kırılacaksak bir de ortaya gidelim o zaman. Buradan elmasları aldım ve hemen ortaya gideyim. Bu adam ne yapıyor? Nerede ne yapıyor arkadaş? Ortaya yeni gelmiş bu.
Ben kendimi bir an mor zannettim biliyor musunuz mu? <laughs> Ciddiyim bu arada. Hop şuradan da bir 23 tane elmas. Çok iyisin abi. Tamam. Ya fazla bir şey almayacağım, gerek yok. Yani adamızdan kılıçla keseceğimden dolayı fazla bir şey almama gerek yok. Zaten kırmama da gerek kalmadığından dolayı. Direkt buradan gidelim. Birader. Biz böyle bakışacak mıyız böyle? Hı? Bak. Çakala bak. Ve çok güzel bir şekilde bunu kestik arkadaşlar. Hadi o zaman ikinci texture pack'imize geçelim. Arkadaşlar şu an ikinci texture pack'le karşınızdayım ve ikinci partla. Şimdi Simple 16x pack'ine geçtim. Simple 16. Direkt pack'in adı. Zaten Discord sunucuma gelirseniz texture pack kısmından texture pack'leri indirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir sürü ben pack bulup sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz. Bu biraz daha böyle default tarzında. Güzel bir pack bence. Ben kendim oynuyorum. Ve şuradan devam edelim. Bu arada arkadaşlar halen abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Tekrardan söylüyorum yani. Adam gelmiş. Ben de gidiyorum abi. Evet, ben yukarı çıkmayı unuttum. Adam geliyor tekrardan. Sıktım seni kanka. Tamam şuradan biraz bir yukarı çıkalım. Oo bu arada var ya tam yerinde şey yapmışım. O bedi ben kıracağım. Abi ya çaldı ama kilimi. Şimdi sen bana gelirsin değil mi bir de? O zaman abi şunu ver bana. Şunu da kaplayacağım odundan. Daha güvenli en azından. Tamam abi kapladım. Hadi gel bakalım. Geliyor mu? I'm careful. Geliyor. Abi ciddi misin? Vuramadım. Ciddi misin? Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi 3. texture pack'le karşınızdayım. Evet sadece dedim, sadece kazandığım yerleri koymayayım dedim yani. O yüzden part çıkartmak için uğraşmadım. Orada öldüysem abi öldüm yani. O yüzden yani sadece kazanıyormuş gibi göstermeme gerek yok. Yani tek tek artık halletmeye çalışıyoruz. Bir de gap alacağım. Tamam. Sağımda mısın, solunda mısın, solundasın. Geliyorum kanka. Hemen biraz yukarıdan çıkacağım bu sefer. Tamam attım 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 attım. Relax relax. Hadi abi. Kırabilirim. Tamam şuradan bir de gap'imi yiyorum.
Adam yok sanırım. Abi adam çıkmış. <laughs> Bir de tryhard atıyorum abi bu arada. Evet, oyunu takip etmede belli çıktı. <laughs> Çaktırmayın. Bu arada arkadaşlar Discord'da biraz bir çekiliş yapmak istiyorum aslında. O yüzden Discord'a geldiğiniz zaman arkadaşlar Discord'dan bana ne tarz çekilişler yapmamı istediğinizi yazarsanız sevinirim. Çünkü <laughs> yani RC, SC falan bakarız yalnız onlara da. Şu kırmızıyı bir kıralım. Bu da büyük ihtimalle zaten mavi de çünkü sadece mavi yolu var. Hop. Evet, o zaman bir daha madene giriyoruz artık, bir setimizi alalım. Bir kılıç. Tamam. Hemen şuradan. Sinek çık monitörden. Sinek miydi neydi, bir şey vardı monitörde. Elmasa gideyim dedim de abi elmaslar niye böyle buralarda? Ben niye elmas alamıyorum şu an? Lan elmas almak istiyorum. Aldım. Buradan şimdi tekrardan kırmızıya mı gidiyorum? Evet, kırmızıya doğru gideceğim. Ya da mavi falan mıydı? Unuttum yani. Olabilir. <laughs> Direkt girmeyeceğim. Orada yeşil var. Yeşil. Abi senin ne işin var orada? Benim bir tek ben ve turkuaz kırılmamışız. Çok iyi. Turkuazı birimiz kırarsa ya da ben kırarsam güzel olur. Kanka bu arada çok iyi taktik biliyor musun bu? Hala tamam, kestim çok güzel bir şekilde. 17 tane şey var, tamam. Ve 5'er tane çıkarsa bu arada gerçekten mükemmel olur. 20 tane. 20 tane zümrüt. Evet, oradan adam geliyor, ben ona hiç bulaşmak istemiyorum çünkü 20 tane zümrütüm var, riske atmayacağım. Buradan ben bir kendimi biraz safe'e çekeyim. Bir de bunları aldım. Tamam ya. Böyle çok uzun bir ihtiyacım yok. Adama bir jump bir de hız içtim, tamam. Buradan geldi. Bir keselim. Kanka şimdi gel bakalım. Abi sen nereye dönüyorsun diyecektim. Adam buraya geliyormuş, çok güzel. Tamam şimdi kankam sen neredesin? Hatta bir ortaya gidelim, bir pusula alabilirsek pusula alalım. Yani oğlum ver şu pusulayı bana. Gerek kalmadı, tamam. Evet. 3. parti çok güzel bir şekilde çıkardık. Neyse arkadaşlar, o zaman bu da böyle olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. O zaman bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.